Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede. Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede, çevirmektir mabede. Ne mezhep despotuyum ne de usul cahili, gemimin iskelesi ilimlerin sahili. Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede, çevirmektir mabede. Talimden zorlananlar hoca sert diyor bana, ahlak ipi kopanlar kaçıyorlar yabana. Bir imama uymayan başsız çok başa uyar, lakin bir ömür boyu çırpınır boşa uyar, çırpınır boşa uyar. Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede. Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede, çevirmektir mabede. Bütün peygamberlerin yolunu yol edinen, tağutla uzlaşamaz, mümkün değildir dinen. Her peygamber ve imam çağdaşı tağuta zıt. Şu zamanda tağuta tağut diyenler de kıt, tağut diyenler de kıt. Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede. Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede, çevirmektir mabede. Ödememişse bedel imam imam olamaz. Sistemde rahat olan güruh hakkı bulamaz. Beşeri sistemlerde hangi peygamber rahat? Gösterin İslam'da da buna var mıdır ruhsat? Buna var mıdır ruhsat? Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede. Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede, çevirmektir mabede.